Ben biraz daha hızlı doğru değil mi?
Hayır, çıkma çıkma.
Ya, düşüyordu. Kendimindeydi ki.
Hadi gari tamam.
Düğünlerde, bayramlarda olurdu. Ee, biz bu atlara düğünlerde davetiye veririz. Buyur, buyurun düğünümüze, derneğimize deriz. Gel atla. Ondan sonra geldikten sonra bu, eskiden cirit job oynandı. Job oynadıktan sonra, bittikten sonra atlar buradan doğulan zurnadan eve gelirler. Evde bunlara atlara hediye verirler. Arkadaşım bir dedi ki ben daire çıkacağım. Ben dairede oturuyorum. Arkadaşım çıkamazsın sen buraya dedim. Ben çıkarım dedi. En son o girdi daire. At alışkınmış benim haberim var. Yukarı çıktı. Yukarı balkona çıkınca biz ona tebrik ettik. Hediyesini verdik Ahmet kardeşimizin. Yani biz de sevindik, mutlu olduk her şeye karşı. Ondan sonra hediyesini aldı. Aşağı yavaş yavaş indi at.